Dünya şampiyonu Carlsen uzun bir süredir konumsal, temkinli satrancı tercih eder. Ancak özellikle gençlik yıllarında daha agresif satranç oynuyordu. Tabii ki taktik yeteneği çok üst düzeydedir. Bu videoda düşüncem pozisyonel bir maç incelemekti. Carlsen'in 2005 yılındaki inanılmaz bir maçına denk gelene kadar. At F3, at F6, C4, E6. Burada Carlsen açılışla ilgili önemli bir karar veriyor. Merkez piyonlu D4 karesine geldi. Şimdi birçok seçenek var. Merkeze hemen piyon getirebilir. D5. Benoni savunması elbette. Fil B4 neden olmasın? B6 tercih edilmiş. Temel fikir fili uzun çaprazdan geliştirmek, böylelikle merkez ve rakibin şah kanadı üzerinde kontrolünü arttırabilir. Henüz merkeze piyon getirmedi. Bu durum kendisine D piyonuyla ilgili daha fazla seçenek tanır. İleride duruma göre D6 veya D5 daha doğru ve uygun olabilir. En son B6 ile birlikte G3. Rakip fili bu çaprazda biraz sonra güçlü, rahat, yalnız bırakmak istemiyor. Carlsen benzer bir kurulumu tercih etti. Ve fil A6. Biraz tuhaf duruyor değil mi? Ancak arkasında bir düşünce var. Şimdi önemli bir soru. Piyonu nasıl tutacaksın? Bunun cevabı oldukça kolay. B3. B5. Fil A6 geldiğinde düşüncesi B5 sürmekti. Piyonu almak istiyor. Ve burada C alır B5, fil alır B5. Peki ne elde etti? Artık rakibin merkez D5 karesi üzerinde alan üstünlüğü veren değerli C4 piyonu kalmadı ve bu önemli bir üstünlük. Şimdi fil alır B5 ile birlikte. Carlsen beklenildiği gibi filini uzun çaprazdan G2 karesinden geliştirdi ve bir süredir ertelediği merkeze piyon getirme fikrini şimdi uyguluyor. D5. Tabii ki bu piyon yapısı uzun çaprazdaki filin etkisini oldukça azaltır. Ve artık C4'te bir piyon olmadığından dolayı bu değerli merkez piyonla D5'e baskı yapmak daha zor olacaktır. Ve son olarak kendi fili burada yalnız ve etkili kaldı. D5 ile birlikte Carlsen kısa rok attı. Bence burası oldukça önemli.
Şimdi akla gelen en doğal seçeneklerden bir tanesi fil E7 veya fil D6 olabilir. Mesela fil D6. Tabii ki temel fikir hızlı bir şekilde rok atmak, şah güvenliği. Ve burada belki de Carlsen'in cevabı fil A3 olabilirdi. Evet. Bu filleri değişebilirse artık bu filler olmadığında bu çapraz ve merkez E5 karesi zayıflar. Ve az önce filiyle bir hamle yaptı. Ve burada fil alır A3 tercih edilirse bu tempo kaybı demektir ve bir de üstüne Carlsen atını fili isteyerek tempoyla geliştirir. Bunlar önemli avantajlar. Tekrar kısa roka geri gelelim. Ve burada at B D7 tercih ediliyor. Bir süre daha fili bekletiyor. Neden at en doğal C6 karesinden gelmedi? Bu kötü olurdu. Sonuçta ileride alan üstünlüğü merkez açısından C piyonu oldukça önemlidir ve at C6 karesinde bu piyonu engelleyebilirdi. Şimdi at D7'de diğer atı destekliyor. E5 karesi, belki günün birinde C5 ve eğer olur da rakibi açmaz fikrini uygularsa fil G5 ile birlikte artık at savunmada vezir ve fil bu açmazla ilgilenmek zorunda değil. Fil daha önemli görevler ve etkili D6 karesinden merkez E5'i kontrol ederek geliştirebilirdi. At BD7 gerçekten güzel bir fikir. Şimdi burada Carlsen at C3 tempolu gelişimi tercih etti. Fil A6 geri geldiğinde kale E1. Evet, artık E piyonunu açmazdan çıkardı ve alan kazanmak düşüncesiyle E4 hazırlıkları. Ve tabii ki D5 piyonunu alabilirse fil tahtada burada daha güçlü kalacaktır. Kale E1 ile birlikte. Evet, buradaki incelik az önce söylediğimiz gibi artık Carlsen atıyla ilgili bir karar verdi. Fil A3 söz konusu olmadığından dolayı burada rakip rahatlıkla tempo kaybetmeden fil D6 gelebilir. Fil B2. Peki, her ne kadar arada piyon ve at olsa bile fil ileride burada oldukça etkili olabilir. Özellikle rakibin şahına doğru bakıyor.
Kısa rok ve E4. Evet. E5 ile tabii ki materyal kazanmak istiyor ve pratik olarak piyonu almak zorunlu. At alır E4, at alır E4, D alır E4, kale alır E4. Evet, artık rakibin merkezde bir piyonu yok. Filin önü açıldı, mükemmel ve kale merkeze geldi. Ve Carlsen'in kendisinin D4 karesinde güzel bir piyonu var. Tabii ki ne uğruna? Artık bu piyon yapısal olarak zayıftır. Ancak alan üstünlüğü verdiğinden dolayı önemli avantajları vardır C5 ve E5 karesi üzerinde. Ve ileride E5'e gelecek bir at rakip şaha doğru mat atağını destekler. Gerçekten mükemmel. Rakibin aletlerinin buraya gelmesini, daha etkili olmasını durdurur. Eğer ayrık bir piyona sahipseniz fazla sayıda, özellikle de hafif aletleri, atları tahtada tutun. Bu avantajı kullanabilirsiniz. Kale alır E4 ve burada fil B7 temposunu alıyor. Sen iyi güzel kaleyi buraya geldin ancak bir karar vermelisin diyor. Burada siz ne düşünüyorsunuz? Carlsen kaleyi E1'e gelmiş olabilir mi? Elbette bu çok doğal olurdu. Ancak rakibi mat etmek istiyor ve kale H4. Evet, kalenin genellikle burada olduğunu pek görmeyiz. Şimdi fil E7 kaleyi istedi ve kale H3 ile birlikte at en doğal savunma karesine yerleşti. H7'yi güzel bir şekilde savunuyor. Burada tabii ki kaleniz mükemmel bir şekilde piyona bakıyor ve vezir C2 gelmek istersiniz. Sonuçta mat atağı düşüncesi. Ancak maalesef fil E4 var. Bu şimdilik iyi durmuyor. Bu nedenle Carlsen vezir E2 tercih etti ve artık kalesinin de gelişimini hazırladı. Fil D5 ne yapmak istiyor olabilir? Kale E1, vezir B8, evet ortaya çıkıyor. Vezir ve fil güzel bir uyum içerisinde olacak ve buna izin verilirse burada bir açmaz söz konusu olabilir. Carlsen hemen at E5 ile fillerin değişimini öneriyor. Rakip vezir B7, bu değişimi sen yapacaksın diyor. Peki diyor Carlsen, fil alır D5, vezir alır D5. Ve şimdi Carlsen'in dikkatli olması gerekiyor tabi. Artık burada şahı koruyan en önemli alet fil kalmadı. Şah daha zayıf kalabilir ve vezir merkeze mükemmel bir şekilde yerleşti. Vezir alır D5 ile birlikte. Artık az önce sözünü ettiğimiz fil E4 temposu söz konusu değil ve Carlsen istediği vezir C2 hamlesini şimdi gerçekleştirdi.
Vezir C2 ve C5. Aslında burada Ostmoe güzel bir tepki veriyor. Rakip sizi mat etmek istiyorsa merkezden oynayın. Evet, güzel. C5 ile birlikte bu D4 piyonu o kadar önemli ki eğer alabilirse artık at burada stabil ve uzun süre kalmayabilir. Bu önemli. C5'e Carlsen'in cevabı at G4. Bu bir at fedası gibi duruyor ancak atı alırsa elbette mat var. Bu nedenle mümkün değil ve bir karar vermek zorunda, atı aldıktan sonra mat yapmak istiyor. Ve bu nedenle H6 ile birlikte şahın önündeki bir piyonu sürmek zorunda kaldı. Bu daha fazla zayıflıklar ve zayıf kare demektir. H6 ile birlikte Carlsen bir de kale E5 temposu aldı, veziri isteyerek kalede atağa katıldı. Lütfen aletlere bakar mısınız? Kale burada, diğer kale, at, vezir, biraz sonra fil buraya bakacak, inanılmaz. Ve bunlar, lütfen dikkat edin, ayrık piyon D4 piyonu sayesinde oldu. Şimdi vezir F3 ve ne düşünüyorsunuz? Atı almak istiyor. Burada Carlsen, ben az önce rakip H6 sürdü. Yani bunu boşuna gelmedi değil mi? At alır H6 fedası. Durun, durun. G alır H6 ve kale alır piyonu. Şimdi kale G5, iki tane kaleyle mat yapmak istedi. Peki şah G7. Yani diyor ki sen kale G5 şahla gelirsen buradaki kaleyi alabilirim. At fedasının ardından Carlsen bir de kale fedası yapıyor. Kale G5 şah alır H6. Tek kelimeyle mükemmel. Önce at ve sonra kale fedası. Ve burada güzel bir durum var. Rakip şah maalesef bir yere gidemiyor. Ve burada fil C1 çok orijinal bir fikir. Fili burada değerlendirecek, kullanacak diye düşünürken Carlsen şahın olduğu yere geldi ve şimdi açarak şahlar söz konusu. Mesela kale G4, ver şahı ve sonra mat olabilir. Ve tabii ki daha kolay bir şekilde kale F5 açarak şah veziri kazanabilir. Burada doğru bir savunma tercih edilmiş. C alır D4. Neden? Kale G4 şahla geldiğinde vezir E3 kapatsın. Evet. Ve artık buradaki piyon veziri koruyor. Boşta değil.
Carlsen acele etmiyor. Önce bir kale H4. Önemli bir soru sordu. Ne yapacaksın? Elbette şahı G7 karesine gelmek sanki daha güvenli gibi dursa da sakince piyonla veziri alır ve bununla birlikte tabii ki bir de materyal üstünlüğü söz konusu. Yani kale ve at var rakipte, Carlsen'de vezir piyon önde. Bu nedenle kale H4'e burada at H5 tercih edilmiş. Ve şimdi güzel bir savunma. At ile kapattı ve açarak kaleyi istedi. Önce at fedası, sonra kale ve şimdi kalite fedası geliyor. Kale alır H5. Tek kelimeyle harika. Carlsen durmuyor. Şah alır H5 ve vezir H7, şah G4, F alır E3 ile şimdi veziri aldı. Ancak materyal değerlendirmesi yaparsak vezire karşı iki tane kale var. Ve şimdi kale C8 fili istiyor. Carlsen durmuyor. Şah G2. Şahıyla oynadı. Fili verdi. Kale alır C1 ve H3. Temel fikir artık şah piyonu korudu. Şah alır G3 mümkün değil. Burada tek bir seçenek var. Şah G5, vezir G7. Elbette şah tahtanın köşesine gelirse bu mat olurdu. Burada şah F5 tercih edilmiş ve G4, şah E4, vezir alır D4 ile birlikte rakipte her ne kadar vezire iki kale fil olsa bile Carlsen rakip şahı tahtanın ortasında mat yaptı. İnanılmaz bir maç. Bence CARLSEN'İN kariyerindeki en güzel oyunlardan biri. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.